Ali K L çubuğunu B ve C noktalarından keserse iki, bir ve iki birimlik çubukları oluşacak. iki, bir, iki buraya yazdık. Veli de A ve C'den kesim yaparsa bir, iki ve iki birimlik. bir, iki ve iki birimlik çubukları oluşacak. Can da C ve D'den eğer keserse bu K L'yi C ve D'den şu şekilde kestik. üç, bir ve bir birimlik çubuklarımız oluşmuş oldu. üç, bir ve bir. Şimdi bu çubukların hangileriyle e, üçgen oluşturabiliriz? iki, bir, iki ile üçgen oluşur mu? Gayet tabii oluşur. iki, bir, iki. E, üçgen oluşturma şartımız neydi? Üçgen eşitsizliğini sağlayacaktı. Yani bir kenarın uzunluğu diğer iki kenarın toplamından küçük, farklarından büyük kalacaktı. Bunu sağlar. Yine aynı şekilde zaten burada da çubuk uzunlukları aynı. Yani burada da iki, iki, bir diyebiliriz. Burada da üçgen oluşur fakat bir, bir, üç diye bir üçgen yazamayız. Hadi yazdığımızı şöyle düşünelim. bir, bir, üç böyle bir şey oluşmaz. Niye? Şimdi bununla bunu topladığım zaman ne geldi? iki mi geldi? E iki bundan büyük olmalıydı. Onun için böyle bir üçgen oluşturamıyoruz. Ali ve Veli ne yapıyor? Üçgen oluşturabiliyor. Doğru cevap A şıkkında. D, E, F bulundukları kenarların orta noktalarıymış. O zaman hemen şöyle bu buna eşittir, bu buna eşittir, bu da buna eşittir diyebiliriz. Şimdi A B C üçgeninde tabanı eğer B C olarak alırsak e, F E orta tabandır. Yani tabanın yarısıdır. Taban iki Z olmalı ki burası Z olsun. O zaman buraya Z, buraya da Z demiş olalım. Şimdi e, tabanı A B olarak alırsam bu da orta taban olacaktır. Y olacaktır. O zaman tabanımız da ikiye gelmeli. Y, Y dedik. Aynı şekilde tabanı A C olarak alırsak X'imiz de ne olacaktır? Orta taban olacaktır. Demek ki bunlar da X, X gelmelidir. Şimdi A B büyük, A C büyük, B C olduğuna göre denilmekte. Şöyle diyorum. A B yerine yazıyoruz. iki Y büyüktür. Sonra ne yazıyoruz? iki X. Sonra ne yazıyoruz? iki Z demiş oluyoruz. Tekrar ediyorum. A B büyük, A C büyük, B C denildiği için ben de işte onların yerine X'li, Y'li, Z'li durumlarını yazmış oldum. İşte bunları sadeleştirirsek Y büyük, X büyük, Z geleceğini görebiliriz. Doğru cevap A şıkkında.
Siyah bir uzunluk çektik. Şimdi burada e, aynı renkli e, uzunluklar birbirine eşit olduğundan dolayı burada bir ikizkenarımız var. Şöyle diyebiliriz. Buraya alfa deriz, buraya da alfa deriz. Yine aynı şekilde şu ve şu da birbirine eşit olduğundan dolayı buraya beta desek buranın da beta olduğunu söyleyebiliyoruz. Pekala. Şimdi burası alfa artı beta ne oldu? T'ye eşit oldu. Dikkat edelim. Alfa artı beta x'e eşit oldu. O zaman x'in burada t'ye eşit olduğunu net olarak söyleyebiliyoruz. Pekala. Devam edelim yine. Burada şu kenarın bu kenara eşit olmasından dolayı artık z'nin de alfa artı beta olduğuna kanaat getirebiliriz. E, alfa artı beta x'ti, alfa artı beta t'ydi. O zaman alfa artı beta z ise bu üçü birbirine eşittir diyebiliyoruz. Yine bununla bunun birbirine eşit olmasından dolayı buradaki açıyla y'nin de birbirine eşit olması anlamına gelecek. O zaman eşittir y de diyebiliriz artık burada. Sonra U ve V acaba birbirlerine eşit midir? Bunu anlamaya çalışalım beraber. Burada alfa artı beta'mız var. Alfa artı beta, alfa artı beta ve bunları yüz seksene tamamlayan V. Alfa artı beta, alfa artı beta, yine bunları yüz seksene tamamlayan U ise U ve V de yine aynı açılardır diyebiliyoruz. Yani bu üçgenin iç açıları toplamı, bu üçgenin iç açıları toplamı yüz seksene eşit olduğundan dolayı U ve V aynı açı olmalıdır. Demek ki burada yazanların tamamı doğrudur. Doğru cevap E şıkkında. yüz santimetre uzunluğunda ve yüz elli santimetre uzunluğunda iki tane ağacımız var. Bu ağaçlar her yıl yüz santim ve doksan santim olmak üzere büyümekteler. Kaç yıl sonra tepe noktaları arasındaki uzaklık en az olur diye sormakta sorumuz. Mesela t yıl sonra olsun. T yıl sonra e, bunun boyu işte şuraya gelmiş olsun. T yıl sonra da bunun boyu buraya gelmiş olsun. Dikkat edersek yere paralel olacak şekilde e, bir tepe noktaları arasındaki uzaklık belirledim. Çünkü tepe noktaları arasındaki uzaklık yere paralel olursa en kısa olur. Şöyle düşünelim. Eğer paralel olmasaydı buradaki şu tepe noktasıyla bu tepe noktasını birleştirerek en kısa demiş olsaydım. Burayı bir düşünün. Burada bir dik üçgen var. Dik üçgende en uzun kenar nedir? Hipotenüstür. Yani dikin karşısındaki kenardır. Ben bunu olabildiğince, hipotenüsü olabildiğince kaybetmeye çalışıyorum. Yani şu kenar haline getirmeye çalışıyorum. En kısa hali bu şekilde düşünülmelidir. Umarım anlaşılır oluyordur. Şimdi biz demiştik ki buradaki arkadaş e, senede yüz santimetre büyüyor. T sene sonra yüz T kadar büyüyecek. Kendi boyu da zaten yüzdü.
Bunun da boyu yüz elli idi. Senede doksan santim büyüyordu. T yıl sonra doksan T büyüyecek. Peki yüz T artı yüz, doksan T artı yüz elli eşit olacak. yüz T artı yüz eşittir doksan T artı yüz elliden. Bunu bu tarafa atalım. yüzü de diğer tarafa attığımız zaman on T eşittir elli geldi. Buradan da T'nin beş olduğunu söyleyebiliriz. Yani beş yıl sonra istenen gerçekleşiyormuş. Doğru cevap C şıkkında. A B şeridi dört bölmeden, B C'de altı bölmeden oluşmakta. O zaman B C'ye ben altı birim, A B'ye de ben dört birim diyebilirim. Şurada altı, burada da dört birimimiz mevcut. Üçüncü kenarımızda x birim olsun. Bu x birim neler alabilir? altı artı dört ondan küçük olmalı. altı eksi dört ikiden büyük olmalı. Peki C D'de on iki birim olduğuna göre burada on eksi iki eksi birden tam yedi farklı değer alabilir. Bu alabileceği yedi farklı değer de şu uzunlukta mevcuttur. Mesela işte üç alabilir. Şurayı üçüncü kenar olarak kullanabiliriz. dört alabilir. dört birimlik uzunluğu biz yine üçüncü kenar olarak kullanabiliriz gibi. İşte beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olmak üzere yedi tane değer alabiliyor. Tam sayı değeri alabiliyor. Doğru cevap C şıkkında. X'in uzunluğunun bu olduğunu düşünelim. K burada, L de burada olsun. Bu X uzunluğu. Bunların uçlarına bağlı olan e, ipleri salladık. A ve B'nin birbirine en yakın olduğu durum şurasıdır. A'nın buraya geldiği, işte B'nin de buraya geldiği durumdur. Burası yedi, burası üç. Şimdi birbirine en yakın uzunlukları A birimdir denilmekte. Birbirine en yakın uzunluğu yani burası A birim olmakta. Pekala, o zaman ne diyeceğiz? X eşittir üç artı yedi artı A diyeceğiz. Yani A artı ona eşitmiş. Şimdi gelelim tekrar X'i buraya ne yapalım? Çizelim. İşte K burada olsun, L burada olsun yine. Birbirine en uzak durumlarını inceliyorum şimdi. K'nın ucundaki işte ip buraya geldi. Şurası üç birim oldu. Burası X birimdi. L'nin ucundaki ip de işte buraya geldi B olarak, burası yedi birim oldu. Şimdi bunları topladığımız zaman da ne olacaktır? üç artı yedi diyeceğiz. Artı X diyeceğiz. B neye eşitmiş? X artı ona eşitmiş. Şimdi bizden sorduğu şey sorumuzun X mesafesi on birimden büyük ve A artı B otuz olduğuna göre X kaçtır? O zaman biz A artı B'yi bir toplayalım. Şuradan bir A'yı çekiyorum. X eksi on olur. A ile B'yi de şöyle getirelim.
A ile B'yi topladığım zaman A artı B'nin burada onlar gidiyor iki x olduğunu söylüyorum. Soru da bize bunun eşitini otuz birim olarak vermiş. E o zaman x'imiz buradan ne gelmelidir? on beş birim gelmelidir. Doğru cevabımız C şıkkında.